Herkese selam. Ben fivelvo. Kısacası fivel. Bugün eyes oynayacağım. Arkadaşlar bir önceki videomda Green oynamıştım ve ilk video attığım zaman yani dedim inşallah iyi izlenir falan. Bir otuza yakın izlenme almış. İyi yani, Allah'a çok şükür. Kanal ilk, o yüzden ben de bunu normal olarak görüyorum. İnşallah daha da büyürüz. Ben bunu çok istiyorum. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmayayım. İyi seyirler. Evet, şu an hassasiyeti falan ayarlamam gerekiyor. Tamam, hassasiyet ayarlı. Buraları kontrol ediyorum. Günlükten hikayeyi görüntüle. Adam burada ne yapıyordu? Lanetli kitaplar, ritüeller ve kurbanlar. Bu iyi alamet değil. Demek ki burada ritüel falan yapıyorlar. Ritüel içinde kurban adak adıyorlar yani. Bakalım neler olacak. Ben de çok merak ediyorum. Zaten bu oyunu bir iki kere önceden oynamışım da var. Bu gözü e, kullandığım zaman Granny'nin gözünden göreceğiz. Ya ilk indi- indirir indirmez bunun videosunu çektim. Çünkü ne bileyim ya.
Bu ne bileyim?
Direkt videosunu çekmek istedim. Canım öyle istedi.
Sikimin keyfine göre belki iptal ederim, belki etmem. Keyifli izlemeler.
Oyunu bana öğretiyor. Sen kimsin lan?
Sen kimsin ya?
Aga be Türkiye. Dur şöyle de şey yapayım. Altta eski bir küre yazıyor. Türkiye gözükecek, gözükecek mi? Gözükecek mi? Aa bak orada gözüküyor. Şanlı bayrağı. Şanlı ülkem pardon. Arkadaşlar şu anda Granny burada. Nereden anlıyorum? Çünkü olduğu kattaki eşyalar titriyorsa demek ki Granny buradadır. Ya benden daha iyi biliyorsunuz oyunu ama. Bir resim, bir not. Artık bu senin yükün. Zavallı ruh. Oğlum ne diyor lan bu bana?
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Yukarıya mı çıkıyor, aşağı mı? Tamam, yukarıya çıkıyor. Of, o da neydi? O ses neydi? Salak ya. Buradaki torbaları hızlıca toplayalım. Merdiven altından geçmek uğursuzluk getirir. Bir şeyler kesinlikle yanlış. Ne yanlış olabilir ki? Zaten seni en başta buraya düşman yanlış be. Şunları hemen açayım. Burada bir şey yok. Abi dur ya. Bunun hassasiyeti çok fazla oldu. Ya burada hiçbir şey yok yani arkadaşlar. Boşa atmışlar bizi zaten. Oğlum bu sanki biraz yavaş geliyor ama. Abi yavaş yapmayacaktım ya. Katta. Hemen alt kata inmem gerekiyor.
Hoca uyu sen hoca.
Yavaş yürüyor bizim karakter. iki dakika bekletiyor çünkü. Bu ne oğlum? Sarhoş musun sen? Hassasiyete bak. Ne kadar düşsem de düşmüyor. Sadece vurmaya devam ettim. Ne diyor lan orta katta bir de bu. İkiye tam ayarla, ortada anlaşalım hocam. Eh tamam. Bir tane yanlışlıkla göz kullandık.
Ya Trendyol senin ben. Şaka şaka.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Oğlum bak, korku oyunundan nefretim. Nerede bu? Nereden geliyor? Tamam, oradan geliyor. Hoca sen anca uyu hoca. Ananı kaç. Kaç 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 kaç. Fazla yaklaşma. Fazla yaklaşma. Düdükler bizi. on bir tane torba topladık. Oğlum bak, bu karakterin nefes sesini var ya. Spektrum bana musal. Ne diyor oğlum? Ya şu anda oyun çok sıkıcı gidiyor. Eğer bu oyunu tamamlarsam veya ölürsem hard mode yapacağım veya extreme. Kilitli bir şifre bulma. Oho. Ben daha şifre bulacağım. Yapboz bu. Yapbozu yapalım. Ya bu fazla sarmadı. Ben de farkındayım. Bu fazla sarmadı. Greeny, ay Greeny diyorum ya. E S hızlı değil. Buralara baktık. Buralara baktık. Anahtar, bu fotoğraf lanetli, göndermeliyim demiş bu. Orta gergin, zar zor nefes alabiliyorum. Ha, mal mısın sen o zaman buraya giriyorsun kardeşim? Arkadaşlar son bir torba kaldı. O torbayı alayım. Çıkış kapısına gideceğim. Zaten bir tane alayım yeter. Daha fazla almaya gerek yok. Burada başka bir şey yok. Başka yerlere arama zamanı. Gidiyoruz zaten. Gereği de yok. Bu fazla sarmadı. O yüzden hard veya extreme modda oynayacağım ki sarsın. Git oğlum ya. Abi çok sıkıcı geçiyor, bir şey söyleyeyim mi? Ananı s**. Arkadaşlar ben beş dakika canlanıp geliyorum. Bir saniye. Geri geldim. Az önce salak gibi öldüm. Farkındayım. Lütfen bana sövmeyin. Boşu boşuna öldük ya. Tamam kaç. O olamaz. Boydu. Bundan emindim. Resmen aynısı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyorum. Neden onun beni çağırmaya devam ettiği, hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? bir dakika yirmi iki saniyede bu oyunu bitirmişiz. Ya.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Arkadaşlar normal değil, zor. Kabus. Kabus olmaz, zor da oynayalım. Buralarda bir şey yok hocam. Bak otuz tane olmuş. yirmi tane torba vardı en kolay modda. Şimdi otuza yükselmiş. Bu ne be arkadaş? üç tane torba bu odadan çıktı. Tamam, her odadan üç tane desek tamam. Sıkıntı yok. Orta katı temizler, yalar süpürürüz. Ya senin anan abaza orası. Amına koyduğumun abazaları ya. Geliyor buraya. Karılara kızlara hava atmak için altlarına arabayı çekiyor amına koyayım. Gelme gelme. Bas. Bas bas bas. Arkamda arkamda arkamda. Sikti beni. Sikti belamı sikti. Kaç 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 kaç. Lan bas. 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 Ananı satayım. Oo.
Oh oğlum. Az daha gidiyordum ha. Buralarda bir şey yok ki ya. Abi adamlar nereye koymuş amına koyayım. Hayır. Geliyor. Kaç. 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 Arkadaşlar neyse. Green'i anladım da E S'in amına koyayım. E S çok korkunç. Ben bu oyunu video dışında oynayıp kendime alıştıracağım. Yoksa ben böyle asla oynayamam. Kur'an çarpsın altıma sıçtım, bir de evde tek ben varım. Götüm yemiyor. Bilmiyorum nasıl tek başıma uyuyacağım. Neyse ya, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Ben sonra bu oyunu oynarım. Bombok video oldu bundan, yani eminim sarmayacak ama yapacak da bir şey yok. Çünkü video yetiştirmem de lazım. Kanala aksatmadan video atmam lazım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.